Çocuklara sorduk. Telefon, bilgisayar ve televizyon kullanımın bu süreçte değişti mi?
Fazla arttı. Yani canlı dersler ne desem 6 ya da 5 saat oluyor. Arada sırada televizyon izliyorum ya da telefondan oyun oynadığım da oluyor. Yani o vakitleri de toplarsak yani bayağı arttı eskisine göre dijital.
Hayır, çok, çok telefonlarla alakam yok. Onlarla çok oynamıyorum.
Aa, her gün yarım saat istiyorum.
Genellikle bilgisayarda oyun oynamıyorum, telefonda oynuyorum. Çünkü bilgisayarda elim böyle yatkın olmuyor. Telefondan oynuyorum.
Ya bir 2-3 saat artmıştır herhalde.
Eskiden telefonla azıcık oynuyorduk. Belirli bir süremiz vardı. Şimdi oynamıyoruz hiç. Oyuncaklarımızla oynuyoruz.
Artmasını soruyorsak çok arttı, aşırı derecede. Eskiden hani gitara giderdim, tenise giderdim. Şimdi onlar gitti. Ondan dolayı onların vaktini de artık telefona harcıyorum. Bu nedenle bazı yükseliyor, yani daha fazla vakit geçiriyorum telefon, tabletle.
Aileler aynı şekilde sınırlarını ve kurallarını devam ettirmeli. Sınırlar ve kurallar çocuklar için güven sağlar. Sınırları ve kuralları belli olmayan çocuklar kendilerini çok daha güvensiz hissederler. Dolayısıyla bu süreçte de belirli sınırlar ve kurallar olmalı ev içerisinde. Ama kurallarımız çok katı ve çocuklar için çok kırıcı kurallar olmamalı. Bu süreçte biraz daha esnetilebilir. Örneğin ailelerin ekran kullanımı ile ilgili çok fazla endişeleri var. Ama çocukların şu süreçte yapabilecekleri hiç farklı bir şey, alan, etkinlik, aktivite yokken ekranı biraz daha fazla kullanmaları konusunda esnetebilirler kurallarını veya diğer kurallarda, ama yine de ev içerisinde sınırlarınız mutlaka belirli olmalı çocuklar için.
Sen Milli Eğitim Bakanı olsaydın bu süreçte nasıl bir eğitim programı hazırlardın? Neler önermek istersin?
Bilmiyorum ama şey olabilirdi. Okulların daha çok böyle şey olmasını isterdim. Açılmasını çabuk.
Ben çocuklar için EBA TV'den şey yapardım ama bu sınavları durdururdum, yani okulu dondururdum ama öğrenciler unutmasın diye, bildiklerini unutmasın diye EBA TV'den oradan konularla ilgili, ne bileyim bölme çarpma ile ilgili video atmasını isterdim. İsteyen öğrenciler izlerdi onu. Ben okulların dondurulmasını isterdim. Yani çocuklar için. Zaten zor oluyor canlı derslerde pek şey anlayamıyoruz. Canlı değil çünkü.
Gözle görmüyorsun okuldaki gibi.
Okulları açardım. Her sırada tek kişi oturmasını isterdim. Her masada bir de dezenfektan olurdu. Teneffüs olmazdı. Derslerde sadece 3 ders olurdu.
Yani Eğitim Bakanı olsaydım şu canlı derslerin yarım saat yani bana az gelirdi. Daha çok canlı ders saati yaptırmak isterdim ama bir yandan da nasıl diyeyim, okul açtırırdım, böyle mesafeli bir şekilde de yaptırabilirdim. Yani karmaşık gelebilirdi. Mesafeli okul açık olsaydı daha da güzel olurdu.
Bilmem ama isterdim.
Güzel olsun isterdim. Okulların da açılmasını isterdim.
Onların hayali varsa gerçekleştirebilirdim.
Ben okulları açtırırdım. Ama eğer pandemi bitseydi açtırırım. Eğer pandemi bitmeseydi canlı derslere <laughs> gelirdim.
Bence devletimiz zaten güzel ilerliyor. Hani ekonomimize de düşünürsek iyi gidiyor. Tablet de dağıtılıyor. Ama ekstradan koyabileceğim bir şey yok. Ben de olsam ben de böyle davranırdım.